Bir şey olmaz.
Evet, şimdi geçenlerde hocam şöyle bir şey oldu. Mesela gittik, Cuma'ya gidiyoruz ya. Bizim Anadolu'da da böyle, artık şehirlerde de böyle Cuma daha kalabalık oluyor. Dışarıya taşıyor. Şimdi <clears throat> biraz daha bu konularda belki hassasiyet olabilir. Kala kala da Cuma'ya mı kaldı diyebilir arkadaşlarımız ama kalıyor. Nihayet toplumun çoğu da gidiyor. Dışarıda biraz hafif yağmur yağıyor. Ama baktım içeride imam arkadaşımız ve müezzin arkadaşımız o kadar makamlarla bir cuma ve hutbe irad ediyor ki yani dışarıda hadi yağmur geliverecek ve bütün insanlar biraz perişan olacak gibi. Biraz daha
Ya bu makam meselesi de hoş bir şey değil yani. Biz orada ses provası şey yapmıyoruz. Yani bir kere konuşma makamlı olmaz. Ben şimdi sizinle konuşurken bunu makamlı hale getirsem herhalde benim akli dengemden şüphe etmeye başlarsınız değil mi? Bu bir konuşma üslubuyla olmalı yani. Dolayısıyla bir de uzatmamalı ve insanlara asla sıkıntı vermemeli. Cuma namazı öyle bir hale getirilmesi lazım ki kadın, erkek, çoluk çocuk herkes gelsin, namazını kılsın gitsin. Mesela bir keresinde tabii kadın erkek ayrımı olmaz zaten.
kadınlar da mı gelsin hocam?
Ha, gelemeyen mazereti varsa kadın da gelemeyebilir, erkek de gelemeyebilir. Önemli değil. Mazereti yoksa ikisi de gelebilir. Şimdi çünkü cuma namazının yerine geçecek öğlen namazı vardır. Ama o bakımdan öyle bir şey var. Bir kere birisi bana telefon etmişti. Efendim benim yüksek fırınım var. Yani yüksek fırın dediğimiz bu demir, hurda demirleri atıyor. Onu orada eritiyorlar.
Eritiyor.
Ben diyor bir cuma namazı boyunca onu orada bırakıp da cumaya gitsem o fırın çok tehlikeli olur diyor. Ben dedim ki cuma namazı 2 rekat kılıp gelsen bir şey olur mu? Bir şey olmaz dedi.
O zaman gel.
Tabi şimdi o adam haklı. Giriyorsunuz camiye, orada uzun süre bekletiliyor. Bu olmaz.
Peki bunu Diyanet, hocam siz de içinde bulundunuz. Görmüyor mu yani? Uyarmıyor mu? Niye böyle devam ediyor?
Diyanet görüyor ve uyarıyor da şey var yani Diyanet bu konuda birkaç kere müftülüklere emirler gönderdi ama bu şey uygulanmadı. Yani bunun hatasını herkes görüyor. Hatayı görmek başka, hatayı söylemek başka bir şey.
Evet.
Mesela ben Süleymaniye Camii'nde bunu söyledim yani bu konuda bir vaaz ettim. Millet isyan etti orada. O günden beri artık vaaz edemiyorum.
Size mi kızdılar?
Abi <laughs>
Bizim cumamızı da mı karışıyorsun? Ne?
zaten o bir bahaneydi bazı kesimler için ama yaptılar yani.
Ya hocam biraz da dinden şöyle bir şey çıkartıyorsun. Hani din samimiyettir yani. Bunun en kısa tarifi bu ama Yani madem ki ibadet ediyorsun, o zaman bu çileye katlanacaksın <laughs> gibi bir mantık var. Soğuk suda abdest alacaksın. Cuma'ya geliyorsan bekleyeceksin, çıkmayacaksın. Hatta
Güzel bekleyelim de biz o bekleyeceksin diyen adamın emrini tutmak için gitmiyoruz oraya.
evet, bu ayrıntı.
Allah'ın emrini tutmak için gidiyoruz. O bekleyeceksin emrini veren Allah'sa biz yani öyle bir cuma değil 1000 cuma bekleriz.
Zaten bekleriz.
Bu emri kim veriyor? Sen mi veriyorsun? Allah mı? Sen veriyorsan kusura bakma, ben senin emrini tutmak için gelmiyorum buraya.
Senin rızanı kazanmak için gelmiyoruz.
Ben Allah rızası için geliyorum. Eğer Allah böyle bir şey istiyorsa baş üstüne. Peygamberimiz böyle bir uygulama yapmışsa baş üstüne. Yoksa kusura bakma öyle sen bir milletin arzularını yerine getirmek için biz bu dine girmedik.
Evet. Yani bu bakış açısı da yanlış. Allah'ın yerine kendimizi koyup da çile çekin, eziyet edin.
Tabii. Olur mu öyle şey?
Soğuk suda abdest alın. Ya sıcak suyu varsa alsın.
O çok çirkin, çok çirkin bir de en çirkin davranış odur.
Ne var bunlar? Evet.
Kişinin kendini Allah'ın yerine koyup da insanlara din anlatması çok kötü bir şey.
Evet. Peki hocam, biz size en affıyla teşekkür ediyoruz.
Ben de size teşekkür ediyorum.
Katıldığınız için. Varsa eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz buyurun. Benim söyleyeceklerim vardı gerçi.
Vallahi
Ben isterseniz onları da ileteyim. Unuttum, aşağıda kaldı.
tabii buyurun hay hay.
Yarın akşam Abdülaziz Bayındır hocam Paşam Sultan Bilim Sanat Konağı'nda saat 20'de tüm Kütahyalıları duyuracağız. Bu programı tabii Tavşanlı'da da yayınlayacağımız için bu yarın artık geçmiş olacak Tavşanlı için. Bunun dışında bir de yarın Ulu Cami'de herhalde bir vaazınız var.
Allah nasip ederse.
Yine Bayındır Hoca'yı dinlemek istiyorum diyenler yarın Kütahya'nın Ulu Camisi'nde vaaz saatinde bulunurlarsa bu sohbetten faydalanmış olurlar diyoruz ve buyurun hocam, son sözleri size bırakalım.
Peki Allah razı olsun. Ben tabii Kütahyalı değerli kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Bir kere şunu şey yapmak lazım. Yani herkes şunu bilsin ki her insan kendini dindar kabul eder. Ateistler de dahil herkes dindar kabul eder. Ama dinin tanımında farklılıklar vardır. Çünkü herkesin kendi kafasına göre bir din tanımı vardır. Biz dini kendimize uyduranlardan olmayalım. Kendimizi dine uyduralım. Bir de başka konularda bir kere sorguluyorsak din konusunda bin kere sorgulamamız lazım. Çünkü din konusunda aklımızı eğer iyi kullanmazsak bizi sömürürler. En büyük sömürü de din sömürüsüdür. Zaten şeytanın Allahü Teala şeytana kıyamete kadar yaşama müsaadesi verince şeytan demişti ki Estağfirullah le'akudenne sıratekel müstakim. Senin doğru yolun üstünde oturacağım ya Rabbi demişti. Dolayısıyla dine yöneldiğiniz zaman şeytanlar sizin etrafınızı sarar.
Şeytan önünüze dindar bir insan gibi çıkar. İşte onu aldanmamak için aklımızı sonuna kadar kullanmamız ve din konusunda sorgulayıcı olmamız lazım. Yani dindar olmayan bir tek insan yeryüzünde yoktur. Ama doğru dinin dindarı olmaktır. Yani Allah'ın bizden istediği dindar olmak değil. Doğru dinin dindarı olmamızdır. Kendi kafamıza göre dindarlık değil. Ben değerli izleyicilerimizin buna dikkat etmesini öğütlerim. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Bilhassa sizin televizyonunuza bu kadar vakit ayırdınız. Hem de Tavşanlı'dan kalkıp buraya geldiniz. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Estağfurullah. Siz İstanbullardan kalkıp gelirseniz biz Tavşanlardan kalkıp geliriz diyoruz hocam.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Evet sevgili seyirciler, bu akşam Söz Sırası programında Abdülaziz Bayındır hocamla birlikteydik. Sorularımızı sorduk, cevaplarımızı aldık. Tabii ki artık tercih sizlerin. Beğendikleriniz olur, beğenmedikleriniz olur. Ben son temenni olarak inşallah kafalarınız karışmıştır temennisinde bulunuyorum. Hepinize hayırlı geceler, hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, esen kalın.
Kütahya
Ben toplumları gerçekten
Tarih.
ben